Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. <laughs> Uzun bir zaman oldu. Yani gerçekten uzun bir zaman oldu. İlk defa böyle kamera alıyorum doğumdan sonra. Ve sizlere tabii ki merak ettiniz, Nale nasılsın? Böyle bir update vermek istiyorum. Neler oluyor? Durum nasıl? <laughs> Arkadaşlar biz çok iyiyiz. Artık çok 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 daha iyiyiz. Çok güzel, çok tatlı bir kızımız oldu. 23 November dünyaya geldi ve maşallah çok tatlı ve çok sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Kocaman doğdu. Gerçekten kocaman bir kızım oldu. Böyle 3 kilo 700 gram, neredeyse 4 kilo olacaktı benim kızım. Ama çok teşekkür ederim ve Allah şükürler olsun gerçekten ki çok iyi, çok sağlıklı bir şekilde bu dünyaya geldi. Annesi biraz böyle rahatsız demeyeyim de ama iyileşme süreci biraz daha uzun sürdü ya da sürüyor. <laughs> Biraz kolay bir doğum olmadı. Sezaryen yapmak zorunda kaldık. Ondan sonra 7 gün hastanede kalmak da zorunda kaldım. Biraz birkaç komplikasyon geçirdim ama artık daha iyi hissediyorum. Artık normal şeyler yapabiliyorum, yürüyebiliyorum. Ağrı da geçti, baya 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 azaldı. Çok az ağrım kaldı. Ama çok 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 daha iyiyim. Dualarınız için, güzel dilekleriniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ne diyebilirim? <laughs> Anne olmak nasıl bir duygu? Gerçekten inanılmaz bir duygu. Hatta sadece bunu düşünerek duygulanıyorum. Artık bir kızım var ve onu her şeyden çok seviyorum. Ben ağlamak istemiyorum. <laughs> Toparlanayım. Evet. Onu her şeyden çok seviyorum. Maşallah çok tatlı, çok uslu bir kızım oldu. Ve evet, her şey çok güzel geçiyor. Kayınvalidem aynı şehirde yaşadığımız için o bize geldi. Hani doğum yaptıktan sonra zaten hep o burada, yemekleri, her şey o yapıyor gerçekten. Zaten doğum hikayesi videosu çekmeye düşünüyorum ki çekeceğim. Orada hastanede yaşadıklarım birkaç klip ekleyeceğim. Hani görürsünüz yani. Ve evet arkadaşlar, sadece iyiyim. Çok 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 daha iyiyim. Çok daha iyi olacağım. Ama kızım çok iyi. O yüzden çok mutluyum. O hiçbir rahatsızlığı yoktur.
Ve evet arkadaşlar, bunu da söylemek istedim yani çünkü çok merak ettiniz biliyorum. Şimdi ne diyeceğim? Evet, doğumdan öncesi tabii ki çektiğim videoları var. Onlar da boşa gitmesini istemiyorum. O yüzden sizlere de paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. En son nerelerdeydim? Kız kardeşimin doğumundaydım. Ve tabii ki devamını da var. Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Resmi nikasından sonra <laughs> resmi nikadan sonra şey oluyor. Ne oluyor? Kız kardeşim artık yeni evine ya da damat ailesine böyle gönderiyoruz. Tek başına gitmiyor. Bütün aile, hani kız ailesi onu alıp ve gönderiyoruz. Gönderirken de işte birkaç tane hediye göndermemiz lazım. Bu hediyeleri en çok şey oluyor, ev eşyası oluyor. Artık yeni ev kuruyorlar ya, zorlamasınlar diye kız ailesi, bütün aile toparlanıp bütün aile toplayıp böyle eşyalar alıyorlar. İşte ne bileyim ocak, buzdolabı, dolap ve ne varsa hani ev için ne gerekiyorsa alınır ve kız gelin böyle gönderirken bunları da gönderiyorlar arkadaşlar ve onları da biraz çektim. Umarım beğenirsiniz. Böyle tam doğumdan öncesi çektiğim videolar bunlar ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Yeni videolar gelene kadar bunları izlersiniz ve umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve evet bu kadar. Hani bakmayın biraz böyle <laughs> güçsüz hissediyorum ama iyiyim. Baya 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 iyiyim yani. Çok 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 iyiyim. Merak etmeyin ve tabii ki dualarınız eksik etmeyin arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. <laughs> Çera! Merhaba Türkiye! <laughs> Yeah! Çera! Hello hello! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirseniz bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün çok özel bir gün. Dün üçüncü günü. Bugün kız kardeşimin gönderme töreni mi denir? Hani damat ailesine onu teslim edeceğiz ya da göndereceğiz artık. Hani tek başına gitmiyor. Ha, bütün aile, hani annemler, babamlar, işte teyzelerim, arkadaşları onu gönderecek ve <laughs> onu bekliyoruz. Hani gelin bayağı geç kaldı bugün. Şimdi saat kaç? Bakar mısınız? Saat 4:25 geçiyor ama gelin gelmedi. Normalde saat 2'de burada olması gerekiyordu. Ve biz bir yerde bekliyoruz. Aslında yolda bekliyoruz çünkü damat Teyzenin evine ulaştık hemen hemen ama hep birlikte girelim diye bekliyoruz arkadaşlar ve tabii ki vlog başlayayım dedim çünkü gerçekten <laughs> sizlerle de bu anı paylaşmak istiyorum arkadaşlar ve umarım beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizde de var mı böyle gelin geç kalıyor ve sürekli geç kalıyor? Ben evlendiğimde biraz geç kalmıştım ama kız kardeşim baya baya geç kaldı, olsun. Yine de kısa bir tören zaten. Sadece kız kardeşimi gönderiyoruz ve gönderirken birkaç tane hediye var. Şimdi <laughs> Mindoka benim <laughs> kuzenim birkaç şey yapacak yüzüme, bakalım ne yapacak, hazırlayacağız. Ben hiç makyaj yapmam genelde, hani böyle makyaj yapmayı bilmiyorum, bu bir. <laughs> İkinci hani pek sevmiyorum. Ama işte yapalım mı dedi. Azıcık sadece bir şeyler yapsın dedim. Okey, yapacak, başlayabilir. Mindoka hazırım, bakalım neler yapacaksın.
Merhaba.
<laughs> Kızlar makyaj yapmış, bakar mısınız? Elka orada. Maşallah çok güzel. Mindoka Belinga teyzenin kızı. Potka.
Hello, hello, merhaba.
Süpersin. Ben evlendiğimde makyajımı o yapmıştı. Tu é que fizeste a minha maquiagem quando eu casei, né?
Sim, sim.
O sürekli bizim <laughs> makyajlarımızı yapıyor. <laughs> Bugün de yapacak bakalım yani. Ben genelde sadece çok az, çok böyle hafif makyaj seviyorum. Zaten makyaj sevmiyorum ama çok böyle fazla şey yapmasını istemiyorum. Aynen. Çok doğal, ne kadar doğal yapabilirse o kadar iyi söyledim. İnşallah bakarız, sonucu da sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. <laughs> Mozambik'te olabilecek şeylerden biri yolda. Yoldayız. Pode filmar a rua. Gösterir misin? Ok. Pode apertar aquele botão vermelho para parar. Ve şimdi <laughs> makyaj oldu. Teyzem gülüyor. Pode dizer merhaba.
Ei, merhaba.
<laughs> Isso quer dizer olá em turco. Pode fazer?
Afinal, merhaba.
Uhum. <laughs> Estás linda de capulana.
<laughs> Obrigada.
Então, esse aqui é o vosso traje. Todo mundo tá mais ou menos assim, né?
Yeah, isso é verdade.
Ok. <laughs> Estamos à espera da noiva. Ela já chegou? Já chegou a noiva, né? Ok. Annemin diktiği elbiseye bakar mısın? Arkadaşlar buna bakar mısınız ya? Öyle bir şey olamaz. Merhaba Narcia. Çok güzel bugün üçüncü gün düğün devam ediyor. Bitmeyen düğünlerdeyiz arkadaşlar. <laughs> Ve kız kardeşim sonunda geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi son şeyler yapıyoruz. Makyaj falan. Mindoka da kuzenimiz yardımcı oluyor. Sonucu göstereceğim arkadaşlar. İşte bu. Şimdi Santana benim de saçım yaptı. Bayağı toparladılar beni gerçekten. Nasıl? Böyle makyajlı görmek nasıl beni? <laughs> Şimdi gitme zamanı, artık gidiyoruz. Ve düğün töreni başlasın arkadaşlar. <laughs>
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Evet, çünkü artık yeni evin olacak ya. Vais para tua nova casa.
Evet. Evet, não.
Ve arkadaşlar damat evine geldik. Hani burası damat büyüdüğü evi arkadaşlar. Hani kız kardeşim ve damat başka bir evde yaşayacaklar. Ama hani damat bey bu evde büyüdüğü için burada bu töreni düzenlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ve damat ailesi artık orada bizleri bekliyor. Şarkılarla beraber ve sizlere göstereyim artık. Arkadaşlar şimdi annemin giydiği elbiseleri göstereceğim hızlı bir şekilde.
Merhaba.
Ne siz? <laughs> Maşallah. Kız kardeşimin arkadaşları ve bu benim kuzenim. Merhaba. Merhaba. Şimdi böyle bir durum var arkadaşlar. Ops, telefonum düşüyordu. Arkamda damat ailesi bizi bekliyor. Ve bu tarafta kimler var? İşte benim ailem, yani kız kardeşimin aile. Ve buraya kadar gelecekler ve buluşacaklar. Böyle hani onlar bizi karşılayacaklar yani ve çok mutluyuz. Ondan ben de böyle biraz hevesliyim bugün. <laughs> Herkes forma giymiş. Canım annem burada.
Merhaba.
Merhaba anne.
Merhaba. Merhaba.
Esse caniço é para quê?
Esse caniço é para trocarmos lá com os maceves.
Ok.
Com os compadres.
É para trocarem?
Sim, é para trocar.
Vão levar caniço dele?
Sim.
Por quê? Qual é o significado?
Oh, é de entregar a nossa filha.
Ok.
Quando ela vai, eles também estão a entregar o filho deles para nós.
Ok.
A partir de hoje, Nuxa pertence a eles.
Aham.
O Jequete pertence a nós.
Ah, ok. União de duas famílias.
Sim.
Ok. Kızlar neler neler giymiş. Bakar mısınız? Estás muito linda.
Obrigada.
Merhaba. Canım annem de burada. Ona bir fotoğraf çekeceğim şimdi.
Mais uma vez.
Burada söylenen şarkı bizim yerel dilimiz, Şangana dili. Şarkı şöyle, Haydi Narsia bize göster. Yeni evin nerede bize göster.
Para um bocadinho.
Gelin ailesi yeni çift için aldığı hediyeleri teslim ediyor.
Bem-vindo, família Congolo.
Arkadaşlar şimdi geldik, oturduk. Umarım sesim geliyor çünkü gerçekten müzik çok yüksek. Burada oturduk ve birazdan tabii ki en sevdiğim kısım yemeğimizi yiyeceğiz. <laughs>
Hapana zoona.